Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir test sürüşü videosuyla beraberiz. Karşınızda makyajlı Mercedes E serisi. Makyajlı diyorum ama bu makyaj öyle bildiğiniz basit tipteki makyajlardan değil. Bayağı kapsamlı değişiklikler var. Hepsini bu videoda sizlere anlatacağım. Merak ettiğiniz tüm soruların yanıtlarını bu videoda bulabileceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım. Tabii makyaj olduğu için, yani İngilizce'de facelift dediğimiz yüz gerdirme yapıldığı için tabii ki arabanın dışında belli değişiklikler, belli farklılıklar var. Bunlardan en belirgini şüphesiz yeni tasarım ön far grubu. Farlar bana sorarsanız eskiden biraz daha agresif bir görünüme sahipti. Fakat makyajla birlikte bu far grubu da biraz daha güncel modellere benzer, biraz daha masum bir görünüme kavuştu. Onun haricinde bu araç AMG donanımında olduğu için evet görüyorsunuz daha sportif bir ön tamponu, ön panjuru var bu arabanın. Ama farklı olarak normal makyajda alıştığımızın haricinde sadece tamponlarda, farda değil, burada kaputta da bir değişiklik var. O da yine AMG pakete özel olarak Mercedes'in burada güç kubbeleri diye adlandırdığı kaputun üstünde iki tane çıkıntı var. Arabayı biraz daha kaslı, biraz daha sportif göstermek için kullanılan detaylar. Sürücü koltuğuna oturduğunuz zaman zaten o çıkıntıları görüyorsunuz. Size sanki güçlü bir araç kullanıyormuşsunuz havasını yaşatıyor. Aracın boyutlarında herhangi bir değişiklik olmadığı için profilinde de öyle herhangi bir değişiklik yok ama dikkat çeken şey AMG jantların tasarımı. Bu araçta 19 inçlik yeni tasarım bir AMG jant var. İlginç bir şekilde 5 kollu, hatta yani 10 kollu örümcek tipi jantlar gibi gözüküyor. Açıkçası ben bunu ilk gördüğümde de yani bu içindeki ekstra halkanın bir garip olduğunu düşündüm. Yani göze çok hoş görünmüyor. Eminim siz de şimdi ekran karşısında baktığınız zaman öyle aman aman iyi görünmüyordur ama ilginç bir şekilde araca uzaktan baktığınız zaman, arabayı park ettiğiniz zaman yani o aslında algı olarak jantı daha küçük gösterecekmiş gibi olsa da yine de öyle olmuyor. Yani şu şekilde baktığınız zaman yine 5 kollu gayet sportif bir jantmış gibi görünüyor. Bu tasarım oyunlarını hakikaten nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama bu araçta ilginç bir şekilde hoş görünüyor. E serisinin arkasında da kapsamlı değişiklikler var. En başta işte stop lambaları geliyor. Bir öncesinde burada tek parça stop kullanılırken, lamba kullanılırken burada bagajın içine doğru uzayan bir tane parça var. Bu da işte yine A sedanda, CLA'da tanıdığımız güncel modellerde olan bir stop tasarımı. Bence işte bu E serisini biraz daha gençleştirmiş, biraz daha sportif görünüyor bence. Ben aracın arkasını açıkçası beğendim. Tamponda krom detaylar var. Sanki iki tane egzoz çıkışı varmış gibi günümüzde hep karşımıza çıkan detay burada da var ama Ne yazık ki bu da eski nesilde, yani makyaj öncesi versiyonda olduğu gibi burası da boş. Gelelim yükleme hacmine. E serisinin yükleme hacmi sınıfındaki rakiplerden bir çıt daha iyi. Yani rakipleri 530 litrelik yükleme hacmi sunarken E serisi burada 540 litrelik bir yükleme hacmi sunuyor. Bagaj burada gayet geniş açılıyor ve hani ileriye doğru da rahat yükleme yapabiliyorsunuz. Test aracının bagajında bir tane file var. Bunun altına böyle eşyalarınızı sabitleyebiliyorsunuz. Onun haricinde buradaki kancalardan bunu kurtarırsak, şurada size şunu göstereyim. Bagajın altında böyle ekstra bir alan var. Burada çok pratik bir tane kasa var. Bu şekilde bagaj zeminini sabitlerseniz bunu çıkartabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde böyle bir kasa yapıp içine işte ister temizlik eşyalarını ister alışveriş eşyalarınızı rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Sonra da bakın bunun altında ne kadar geniş yer olduğuna buraya bunu koyabiliyorsunuz. Gayet güzel. Onun haricinde yine eşyalarınızı sabitlemek için burada da bir tane kanca var. Alışveriş torbaları olabilir, çantanız olabilir. Ama hazır bu araçta file varken ben zaten bunun altına koymayı bu şekilde tercih ediyorum. Bagajı da buradan tek dokunuşla elektrikli olarak kapatabiliyorsunuz. Şimdi arka koltuklara geçiyoruz. E serisinin tabi iddialı olduğu yerlerden biri arka koltukları. Kapı vakumlu, onu şöyle size göstereyim. Zzz diye çekiyor. Gayet güzel, seviyoruz vakumlu kapıları. Buradaki yaşam alanı tabii ki geniş. Çünkü bu araç genellikle hani makam otomobili olarak kullanılan bir araç. O yüzden burada geniş bir yaşam alanı sunuluyor. Diz mesafesini göstereyim. Burada bir karışa yakın bir diz mesafesi var. Cam tavandan dolayı tavan biraz alçalmış olmasına rağmen de yine 2-3 parmaklık burada bir alan var. Gayet konforlu oturabiliyorsunuz iki kişi. Üçüncü kişi için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Çünkü burada gerçekten bir dağ var. Şaft dağı, şaft binası, artık ne derseniz deyin. Çok kocaman. Artı tabii buraya geçtiğiniz zaman orta koltuğa yine burası da biraz yüksek, biraz daha dar. Ama zorda kalırsanız tabii ki oturabilirsiniz. O kadar da büyük problem değil ama tercihiniz mutlaka bu iki koltuktan biri olur. Burada güzel cepler var. Gayet güzel, kaliteli. Buralarda deriyle kaplı. Konfor elemanları anlamında burada kendi iklimlendirmenizi yapabildiğiniz klima kumandaları var. Buradan hem ısısını hem şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Havalandırma menfezleri de burada. Onun haricinde burada bir tane kül tablası ve bir tane de güç çıkışı var. Gördüğüm kadarıyla arka koltuklarda USB çıkışı bulunmuyor. Kol dayamaya bakıyoruz. Bu da gayet güzel, rahat. İçinde burada bir alan var. İki tane bardaklığımız var. Isofix bağlantıları dikkatimi çekmişti. Onu söylemek istiyorum. Bunlar böyle bu şekilde çıkan tipte. Ben bunları sevmiyorum. Çünkü hani şunu diyebilirsiniz. Normal şartlarda hani bir kere taktıktan sonra buna bir daha ihtiyacınız olmuyor ama bizim gibi araba değiştiriyorsanız, yani o arabadan o arabaya çocuk koltuklarını takayım falan diyorsanız, yani bunları çıkarttığınız zaman işte bir yere koymanız lazım ki sonra tekrar geri takın diye. Bu da kaybolma olasılığını arttırıyor. Bunlar olmadan da biraz çirkin görünüyor.
Benim o yüzden tercihim genelde bunların böyle bastırdığınız zaman içine giren versiyonları daha çok tercih ediyorum. Malzeme kalitesi gayet güzel. Bu arada aracın iç mekanının tamamı deriyle kaplanmış vaziyette. Burmester ses sistemini görüyorsunuz. Burada işte mat alüminyum görünümlü bir kaplama var. Bence aracın konfigürasyonu bu anlamda bayağı yani AMG'ye yakışır şıklıkta ve sportiflikte. E serisinin kokpitine geçince çok büyük değişiklikler varmış gibi hissetmeyebilirsiniz. Haklısınız. Çünkü makyaj öncesi versiyonda da burada yine tamamen dijital bir gösterge paneli vardı. Tasarım olarak bunun neredeyse aynısıydı. Ama tabii ki ufak tefek değişiklikler var ve tabii ki arka planda görmediğimiz, bilmediğimiz büyük değişiklikler var. Hepsinden sırayla bahsedeceğim. Şimdi öncelikle burada evet yine iki tane birbirinden bağımsız ama yekpare gibi gözüken 12.3 inçlik dijital ekranlar var. Bunlardan bir tanesi gösterge tablosu, bir tanesi de multimedya ekranı. Fakat buradaki en büyük fark makyaj öncesi versiyonda zaten Ebru ile birlikte test ederken demiştik ki hani burada dokunmatik ekran yok.
Mercedes'in artık alıştığımız ve görmek istediğimiz uzun, büyük ama dokunmatik olmayan ekranı olsun.
Her ne kadar dokunmatik gibi görünüyor olsa da dokunmatik değildi. Çünkü bir önceki E serisi eski bir işletim sistemine sahipti. Fakat makyajla birlikte bu araca da güncel Mercedes modellerindeki MBUX dediğimiz, yani Mercedes User Experience diye adlandırılan sistem bu araca da entegre edildi. Yani artık burada dokunmatik bir ekran olduğunu sizlere müjdeleyebilirim. Bu ekranla ilgili detaylara birazdan geleceğim. Öncesinde tasarım konularına biraz daha değineyim. Evet, hepinizin Instagram paylaşımında da gördüğü ve övgüler dizdiği o direksiyon simidi işte bu. Bence de hakikaten çok şık, çok sportif, çok başarılı bir direksiyon simidi. Ele iyi bir şekilde oturuyor. Göze hoş görünüyor. Yapısı alışık olduklarımızdan çok daha farklı. Yani evet genel anlamda 3 kollu bir direksiyon ama bağlantı noktalarını sayacak olursak işte tıpkı dışarıdaki jantın 5 kollu ama 10 kollu olması gibi bu da aslında 6 tane burada bağlantı koluna sahip. Üzerinde tamamen dokunmatik tuşlar var. O vesileyle size mesela güzel bir müzik çalıyorsa müziği şöyle dinleteyim. Kolay değil. Ses sistemi nefis. Burmester ses sistemi var. Ekstra bedel karşılığında alınan. Ama gördüğünüz gibi tuşlar böyle yukarıya aşağı kaydırarak çok rahat kullanılıyor. Yani Tiguan'da da ilk başta yadırgamıştım. Sonra yavaş yavaş alışmaya başlamıştım ama bunda oturur oturmaz alıştım. Çok kolay kullanılıyor. Hakikaten yerleşimiyle, hassasiyetiyle. Bakın mesela burada şu anda gösterge tablosunun şu anda hız göstergesi olan kısmını değiştirebiliyorum. Görüyorsunuz. Klasikçi olduğum için klasik bir görünüm istiyorum. Tekrar aynı yere döneyim şu şekilde. Evet. Bir yana kaydırdığınızda ortadaki yol bilgisayarı değişebiliyor. Bir daha sağa kaydırdığınız zaman da işte şu an devir saati olan yerdeki Menüleri değiştirip bir şeyler seçebiliyorsunuz. Ayrıca bunun stilleri de değişebiliyor. Yani bu klasik tipte ama bunu sportif ekran olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle onları da size göstereyim. Stiller ve görüntülerden. Mesela bu klasik olan sportif seçebiliyorsunuz ki bence pek güzel değil bu hali. Onun haricinde modern seçebiliyorsunuz. Bu daha ilginç. Yani baksanıza şeyi rölantide mesela <laughs> 770 diye gösteriyor. Böyle gaza bastığınızda bu yine artık bizi o elektrikli otomobillere, otonom araçlara hazırlamak için yapılan bir uygulama diye düşünüyorum. Ben bunların arasında bir tane de zarif olan var. Onu da göstereyim ama benim tercihim bu da 80'lerdeki gibi ya, devir saati yok da sanki oraya saat koymuşlar gibi. O yüzden buradan ben her zamanki gibi klasik modu seçeyim. Evet, bu şekilde sıfırlama itibariyle görebiliyorsunuz. Benim bu araçtaki kullanım konfigürasyonum bu. Burada yine aslında aynı gibi görünen fakat bir değişiklik var. İşte Ebru ile onu da söylemiştik. Burada bir tane saat vardı. Artık o saat yok.
Çok dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi de bu ön konsolda tabii ki buradaki saat. Aynısının yansıması olarak da şuradaki saat.
Onun yerine klimada burada bir tane menü tuşu var. Basarak klima menüsüne daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Küçük eşya gözleri anlamında bir değişiklik yok. Yani burada gayet güzel iki tane bardaklık, önde kablosuz telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir alan. Koyduğunuz zaman şarj başladığında kablosuz şarj işlemi başlatıldı diye uyarı çıkıyor. USB-C çıkışı, bir tane güç çıkışı. Burada çift kapaklı bir kol dayama. Onun içinde iki tane USB-C. Burada fena sayılmayacak bir torpido ve kapı cepleri de yine orta boyutta diyebilirim. Şimdi biraz da bu ekrandan bahsedeyim size. Ben açıkçası Mercedes'in bu yeni yine A'da, CLA'da gördüğümüz bu touchpad diye adlandırdığı bunu seviyorum. Bir öncekinde hani elinizi üstüne koyabileceğiniz mouse gibi bir şey vardı. O o kadar rahat değildi ama bu gerçekten gayet güzel kullanılıyor. Bunu kullanıyorum. Dokunmatiğe ulaşmak, uğraşmak yerine ben bununla zaman geçiriyorum. Burada şunları göstereyim size mesela. Bakın çok güzel bilgiler var araçla ilgili. Tıpkı Defender'da olduğu gibi mesela burada direksiyon açısını görebiliyorsunuz. Gaz fren tepkilerini görebiliyorsunuz. Motor dediğimiz zaman burada anlık motor gücünü, torkunu görebiliyorsunuz. Tüketimle ilgili verileri burada görebiliyorsunuz. Ayrıca burada aracın ayarlar menüsünde kamerayı göstereceğim. Hızlı erişim mesela stabilite programını dışarı çıkarmak isterseniz o oraya atanmış. Araçla ilgili Dynamic Select, evet ondan da bahsedeceğim sürüş modlarından. Aydınlatma var, yani çok zengin bir menüsü var. Burada bütün menünün içinde, içeriğinde neler olduğunu sizlere göstermeyeceğim. Ama genel olarak nasıl kullanıldığını, nasıl tepkiler verdiğini görebiliyorsunuz. Ayrıca buradan da, yani direksiyonun sağ tarafından da aynı şekilde bu menülere ulaşma imkanınız var. Mesela buradan da radyoya geçeyim.
Böyle bunu göstermiş olayım sizlere. Ekranla ilgili söyleyeceğim bir tane daha şey var. O da bu kamera sistemi ile ilgili. Kamera sistemi çok çok iyi çalışıyor. Çok farklı bir kamera sistemi var. İşte önü geniş açı görüyorsunuz. Normal önü görüyorsunuz. Aracı 360 görüyorsunuz. Arkasını görüyorsunuz. Bu şekilde özellikler var ama bunların haricinde bir de şöyle bir şey var. Bu araçta arttırılmış gerçeklik diye geçiyor. Ben bunu ilk Mercedes B serisi testinde yurt dışında anlatmıştım. İzlemediyseniz o testi de izleyebilirsiniz. Navigasyonda bu ekrandayken mesela bir sokak başına geldiğiniz zaman size o arttırılmış gerçeklik burada kamerayı açıyor ve hangi sapacağınız sokağın isminin ne olduğunu falan gösteriyor. Gayet güzel bir özellik çünkü ben mesela bir yer arayacağım zaman da hakikaten kafayı uzatıp sokak tabelasını görmeye çalışıyorum. Bu gayet güzel, faydalı. Buna ek olarak bir de kırmızı ışıkta durduğunuz zaman yine kamerayı açıyor ve hani siz eğer önde durduysanız veya böyle trafik ışığına bakmak durumunda kalıyorsanız hiç onlarla uğraşmadan buradan kırmızı ve yeşili de görebiliyorsunuz. Onlar da beğendiğim özelliklerden bir tanesi oldu. E serisiyle ilgili işte gitgide teknoloji artıyor, yeni özellikler çıkıyor. Bunlar da her yeni çıkan modele markalar entegre ediyorlar. Mercedes olduğu için hani koltuk ayarlarının buradan yapıldığını zaten hemen hemen herkes biliyor. Bunları da birçok testte göstermiştik. Kullananlar zaten biliyorlardır. Burayla ilgili söyleyeceklerim bence bu kadar. Artık sürüşe geçelim. Sürüşte de bu aracın bize neler verdiğini hep birlikte deneyimleyerek görelim ve artık testimizi noktalayalım. Umarım aklınızda soru işaretleri kalmıyordur. Güzel gidiyordur diye düşünüyorum. Bu kadar yeniliğin haricinde tabii motorda bir değişiklik yok. Motor makyaj öncesinde kullanılan 1.6 litrelik turbo dizel motor. 160 beygir güç ve 360 Nm'lik tork değerlerine sahip. Gayet güzel, gayet rafine, gayet güçlü ve akıcı bir motor. Bir önceki testte tüketimle ilgili bir hata olmuştu. Onun için hani bu testi izleyenlerden de o yanlışlık için özür dileyim. Yanlış bir yönlendirme oldu. Çünkü biz aracı 100 küsur kilometre kullanmıştık ama tamamını ben kullanmamıştım. Araç bana gelene kadar ekip arkadaşlarım tarafından kullanılmıştı ve galiba biraz fazla tempolu kullanılmış. O yüzden yakıt tüketiminde 11 litre gibi, yani asla çıkılamayacak bir değer olmuş ve ben de sizle bunu paylaşmıştım. Bunu burada düzeltmek lazım çünkü aynı motorlu bu aracı ben şu anda 234 kilometredir kullanıyorum. Bizzat ben kullanıyorum ve 8 saatlik bir kullanım olmuş. Şu an yol bilgisayarında 7.8 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Saatte ortalama 29 kilometre hızla kullanmışım arabayı. Bu değerin de gün başında yükseldiğini söyleyeyim. Yani bu sabah arabayı çalıştırdığım zaman 7.6 idi. Fakat işte buraya geldik. Burada demin size anlatırkenki süreçte de çekim esnasında da aracın rölantide çalışıyor olması doğal olarak tüketimi biraz yükseltiyor.
Şunu söyleyeyim, yani bu motorun hakikaten tutumluluk potansiyeli gayet iyi. Eğer güçlü ve tutumlu bir küçük hacimli dizel arıyorsanız bu motor gerçekten çok başarılı. Bunu da burada düzeltmiş ve vurgulamış olayım. Mesela sabahtan beri ne yaktın derseniz de işte bugün 30 kilometre yol yapmışım. 1 saat 11 dakikada 7.3 litrelik bir tüketim değeri gösteriliyor. Bunu tabii kullanım stilinize göre. Bu da gelen yorumlar arasında oluyor. Abi ben 5 yakıyorum, ben 4 yakıyorum. Yakabilirsiniz. Burada benim anlatmaya çalıştığım sizin bütün bu izlediğiniz testlerde benim kullanım stilimde verdiğim değerleri aslında birbiriyle karşılaştırıyorsunuz. Yani siz kendi arabanızda bunu 5 yakıyorsunuzdur. Ben 7 yakıyorumdur. Buradan referans alabileceğiniz nokta işte ben başka bir testte 10 litre yakıyorum dersem siz belki 8 litrelerle gezebilirsiniz. Buradan da kendi muhakemenizi yapabilirsiniz yakıt tüketimleriyle ilgili olarak. Motorun gücünü evet söyledim ama şöyle göstereyim. Bakın saatte 76 kilometre ile hafif bir gaza bastım. Biraz da rampa aşağıyız ama o kadar rahat hızlanıyor ki yani hiç vites bile düşürmeden araç sizi alıp götürüyor. Otoyol kullanımlarında yani bu aracı hem TEM'de hem de 3. köprü yolunda biraz kullandım. Performansı da kullandım. Ne kadar akıcı olduğunu görmek için. Hakikaten hani o E serisi konforu dediğimiz şey var ya, gerçekten araba küçük hacimli olmasına rağmen yani bu araç her ne kadar minimum 2 litrelik bir motoru hak ediyor olsa da gerçekten mühendisler iyi çalışmışlar. Bu 160 beygirlik ve 360 Nm'lik tork değeri sunan motor çok başarılı. Yani yeni neslinde de bu makyajlı versiyonda da bu konularda hiçbir rahatsızlık duymuyorsunuz. Dış dünya ile izole bir şekilde, sessiz bir şekilde, motor sesinden uzak ki devirlendiğiniz zaman tabii ki motorun gürültüsünü duyuyorsunuz ama normal kullanımda yani şu an 1500 devirde saatte 80-90 km hızla giderken hiç yani çok rahatsınız. Yüksek hızlarda da bu durum pek değişmiyor. Süspansiyon konforu da keza öyle. Yani şu anda mesela saatte 30 km ile bu kasisten geçiyoruz ama hani deneme amaçlı 50 ile geçtiğim de oldu. Gerçekten yani kasisleri ütülercesine geçiyor. Süspansiyon anlamında gayet başarılı ve buna rağmen sürüş dinamikleri de çok başarılı. Direksiyon sadece tasarımıyla değil, yani aracı yönlendirme hisleriyle de size keyifli sürüşler veriyor. Fabrika verileri bu aracın sıfırdan 100 km hıza 8.4 saniyede çıktığını söylüyor. Şu an spor moddayım ve hazırsak kalkıyorum. Bakalım ben kaç saniyede çıkarabileceğim. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Gayet güzel. Dediğim gibi yani bu araç 2 litre dizel olsa, yani o hacim büyüdüğü zaman hem bu ataklığı hem yüklüyken çekişi falan, yani bu tip şeyler tabii ki değişiyor ama ülkemizin bu vergi sistemi neticesinde Avrupalıların duymadığı, görmediği, bilmediği bu motorları tecrübe etmek, bunlara sahip olmak, bunlarla yaşamak durumunda kalıyoruz ama başta da söylediğim gibi çok güzel iş çıkarmışlar. Gerçekten yağ gibi akıyor ve E serisinde çok güzel bir şekilde taşıyor. Koltuklar mesela gayet başarılı. Bu yanal destekleri çok iyi. AMG pakette bu spor koltuklarla geliyor. Sizi iyi bir şekilde sarıyor. Gelelim son olarak da fiyat kısmına. Şimdi bu araç, yani makyajlı E200D diye geçen 1.6'lık dizel motora sahip versiyon ülkemizde bugünün şartlarında, yani 2020 Ekim ayının sonunda 920.000 TL'lik bir başlangıç fiyatına sahip. Bu araç, yani benim kullandığım AMG donanımlının başlangıç fiyatı 932.500 TL. Tabi üzerindeki ekstra donanımlarla bu aracın fiyatı 973.500 TL'ye çıkıyor. Yani neredeyse 1 milyon TL diyebiliriz bu aracın fiyatı için. Hatırlayanlar olacaktır. Bundan 3 sene önce yani ben 1 milyon TL'ye otomobil aldım diye BMW 7 serisi videosu koymuştum. O zaman olay olmuştu. Düşünün yani ne kadar ulaşılmaz bir araç, ne kadar ulaşılmaz bir fiyatla bir başlık atmıştık. Fakat bugün işte küçücük 1.6 litrelik motorlu bir E serisinin bile 1 milyon TL olduğu zamandayız şu anda. O videoyu izlemediyseniz eğer mutlaka izleyin. Güzel de bir nostalji olur. Buradaki linkten o videoya bakabilirsiniz. Biz yine fiyatlardan devam edelim. Bu arabanın rakibi olan 5 serisi ve A6'dan bahsedeyim. Şimdi BMW'de şu anda böyle küçük hacimli bir dizel motor yok. Onun yerine BMW'de benzinli küçük hacimli bir motor sunuluyor. Onun başlangıç fiyatı biraz daha uygun. Yani 815.000 TL'lik bir başlangıç fiyatı var BMW 5 serisinin yeni makyajlı versiyonunun. Yani aslına bakarsanız aralarında 100.000 TL'lik bir fiyat farkı olduğunu düşünürseniz BMW'yi biraz daha cazip yapıyor ama birinin benzinli birinin dizel olduğunu hesaba katmak lazım. Audi cephesinde ne benzinli de ne dizelde böyle küçük hacimli bir motor diye bir şey yok. En uygun fiyatlısını ben size söyleyeyim. 40 TDI diye geçen 2 litrelik dizel versiyon karşıdan gelen bisikletliyi algıladı. O yüzden çarpışma uyarısı verdi. En uygun fiyatlısı 966.000 TL ama o tabi %150'lik vergi diliminde olmasına rağmen öyle bir fiyata çıkıyor. Yani o da aslına bakarsanız daha güçlü bir versiyon arayanlar için 204 beygirlik o versiyon yine cazip bir seçenek gibi gözükebilir. E serisi makyajdan sonra evet çok daha modern, teknolojik ve iyi olmuş. Ben çok beğendim. Kullanımı da çok keyifliydi. Konforu da gayet güzel. Şimdi Tercih aşamasında E serisi var, 5 serisi var, A6 var. En çok sorulan şeyler hangisini tercih edersin? Yani şöyle, zaten çok fazla alternatifiniz yok. Eğer dizel istiyorsanız küçük hacimli, uygun fiyatlı alabileceğiniz dizel otomatik bir tek E serisinde var. Buna gidersiniz. Benzinli istiyorsanız gideceğiniz adres BMW 5 serisi. Eğer biraz daha güçlü olsun diyorsanız, yani Audi hem 2 litrelik motor hem de Quattro seçeneğini sunduğu için bütçeniz biraz daha yüksekse Audi A6'yı tercih edebilirsiniz. Sonuçta hepsi benzer kalitede, benzer konforda. Burada öne çıkan şeyler tabii kullanım kolaylıkları. Yani bana mesela sorulan sorular hakikaten şunlar oluyor. Ya babama işte E mi alalım, 5 mi alalım diye etrafımda gelen insanlar da oluyor. Ben şunu soruyorum, yani baban daha önce ne kullanıyordu? Eğer adam uzun yıllar Mercedes kullanmış bir adamsa şimdi onun alışkanlıklarını değiştirmesi de zor. Her ne kadar bunlar modernleşmiş olsa da o alışkanlıkları değiştirmek, buradaki iDrive'a alışmak daha zor. O yüzden BMW yerine Mercedes'te siz devam edin diyorum. Veya benzer şekilde BMW kullanıcısıysa BMW'den devam etmesi biraz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu da benim bakış açım. Sizler de düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bence gayet güzel, detaylı, bilgilendirici ve keyifli bir test oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kaç paranız olsa 1 milyon TL'lik bir Mercedes alırsınız? Hatırlıyor musunuz bu repliğimi? Bunu BMW'de söylemiştim işte ve o da olay olmuştu. İnsanlar anlamamıştı ya o şeyi. Gidin o videoya lütfen bakın, şu 7 serisi videosuna lütfen bir bakın. Abi tabii 1 milyonum olsa 1 milyonluk araba alırım deyip o konuyu anlamayanlar falan. Gidin bir de yorumlara bakın.